Baba Vanga, 31 Ocak 1911'de, o dönem Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde yer alan ve bugün Kuzey Makedonya topraklarında bulunan Strumica kasabasında dünyaya geldi. Asıl adı Vangelia Pandeva Dimitrova olan bu gizemli kadın, dünya tarihinin en çok konuşulan medyumlarından ve kahinlerinden biri olarak kabul edilir. Doğum tarihi onu astrolojik olarak Kova burcu yapmaktadır. Bu burcun temsil ettiği vizyonerlik, sezgisel zeka, bireysellik ve sıra dışı düşünce yapısı Baba Vanga'nın tüm yaşamına damga vurmuştur. Vanga, küçük yaşlarda annesini kaybetmiş, çocukluğunu büyük bir yoksulluk içinde geçirmiştir. Hayatının dönüm noktası ise 12 yaşındayken bir fırtına sırasında kaybolup günler sonra gözleri kumla dolmuş ve yarı baygın şekilde bulunmasıdır. Bu olaydan sonra görme yetisini büyük ölçüde kaybeden Vanga, bu körlükten sonra başka bir görme biçimi geliştirmiştir. O, artık gözleriyle değil, sezgileri, içsel sesi ve ruhsal bağlantılarıyla görüyordu. İddialara göre insanlarla ilgili geçmişlerini, yaşadıkları acıları ya da geleceklerini söyleyebiliyor. Ölen kişilerle iletişim kurabildiğini belirtiyordu. Bu olaylar onu sadece Bulgaristan'da değil, Sovyetler Birliği, Balkanlar ve hatta tüm dünyada efsanevi bir figür haline getirmiştir. Vanga'nın kehanetleri genellikle net cümlelerle değil, sembollerle ve metaforlarla ifade edilmiştir. Bu da onun söylediklerinin yıllar sonra farklı şekillerde yorumlanmasına yol açmıştır. Örneğin, 11 Eylül saldırıları, Arap Baharı, Japonya'daki tsunami, koronavirüs pandemisi gibi birçok olayın onun sözleriyle örtüştüğü iddia edilmiştir. Astrolojik bakış açısıyla Baba Vanga'nın ruhsal yapısı. Kova burcu, zodyağın en ilginç burçlarından biridir. Uranüs gezegeni tarafından yönetilen bu burç, değişim, yenilik, özgürlük ve kolektif bilinçle ilgilidir. Aynı zamanda astrolojide geleceğin burcu olarak anılır. Vanga'nın ileriye dönük, zamanın ötesinde gibi görünen kehanetleri bu astrolojik etkiyle doğrudan örtüşmektedir. Kova burçları mantıksal düşünseler de derin bir ruhsallık barındırır. Özellikle haritasında su burçlarından akrep veya balık etkisi taşıyan bir kova, ruhsal sezgi alanında olağanüstü bir potansiyele sahip olabilir. Baba Vanga'nın ay burcunun balık ya da akrep olduğu düşünülmektedir. Çünkü bu burçlar psişik algıyı güçlendirir. Ay balıkta ise rüya yoluyla gelen mesajlara, ruhlar alemiyle temasa çok daha açık hale gelir. Bu da onun gece gördüğü rüyalar üzerinden verdiği kehanetleri açıklar.
Baba Vanga'nın en dikkat çekici kehanetleri ve astrolojik yorumlar. 1. İkiz Kuleler ve Amerika'ya demir kuşlar saldıracak kehaneti. Vanga, 1989 yılında korkun, kardeşler Amerika'ya saldıracak, demir kuşlar gelecek, kardeşler kanla yıkacak şeklinde bir söz söylemiştir. Bu sözler, 2001 yılında yaşanan 11 Eylül saldırısıyla bağdaştırılmıştır. Astrolojik olarak bu dönemde Uranüs'ün Kova'da ve Satürn'ün İkizler'de olması, hava elementine dair tehditlerin gündeme geleceğini işaret ediyordu. Vanga bu enerjiyi yıllar öncesinden hissetmiş gibidir. İkinci 2004 tsunamisi ve büyük sular, sahilleri yutacak sözü. 2004 yılında Asya kıyılarında meydana gelen yıkıcı tsunami felaketinin de Vanga tarafından önceden haber verildiği iddia edilmiştir. Su burçları Balık ve Yengeç'teki gezegen yığılmaları, o yıllarda okyanuslarla ilgili doğa olaylarının artacağını gösteriyordu. Vanga bu doğal afetleri yalnızca fiziksel değil, sembolik düzlemde de görüyordu. Su, insanın günahını temizlemeye geliyor demişti. 3. 44. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın siyahi olacağı ve son lider olacak kehaneti. Barack Obama'nın seçilmesini önceden bildiği söylenen Baba Vanga, bu kişinin Amerika'yı sona yaklaştıracak lider olduğunu söylemiştir. Bu söz, doğrudan bir kıyamet senaryosu olmasa da, küresel düzenin Amerika merkezli olmaktan çıkacağını öngören bir sembolik anlatımdır. 4. 2023 sonrası, iklim krizleri, göç dalgaları ve ruhsal uyanış. Vanga'nın uzun vadeli kehanetleri arasında 2020'li yıllarda büyük göç hareketlerinin, iklimsel felaketlerin ve insanların ruhsal olarak dönüşeceği bir dönemin geleceği yer alır. Bu süreç Plüton'un Kova burcuna geçişiyle paralel olarak başlamakta. Yani Baba Vanga aslında bu büyük astrolojik geçişleri sezgisel olarak görmüş gibidir. Plüton'un Kova'daki yolculuğu 2043 yılına kadar sürecek ve bu dönem insanlık için teknolojik, sosyal ve ruhsal bir yeniden doğuş zamanı olacak. 5. 2046 yılında laboratuvarda üretilen organlar kehaneti. Vanga'nın bilimle ilgili bazı sözleri, o zamanlar hayal gücünün çok ötesinde gibi görünse de günümüzde yavaş yavaş gerçek olmaya başlamıştır. 2040 sonrası Uranüs'ün Başak Burcu'na geçişiyle birlikte tıp ve biyoteknoloji devrimsel gelişmeler yaşayacaktır. Bu dönemde Vanga'nın bahsettiği gibi yapay organlar üretilecek, hastalıklar önceden tahmin edilebilecek. 6. 2100'lü yıllarda güneşle çalışan yapay bir dünya kehaneti. Vanga, 22.
Yüzyılda insanlığın güneş enerjisiyle çalışan bir yapay gezegen yaratacağını söylemiştir. Bu kehanet, hem teknolojik gelişmeyi hem de insanın tanrısal yaratıcı gücüne ulaşmasını simgeler. Astrolojik olarak bu, Uranüs'ün Aslan Burcu'nda ve Neptün'ün Koç Burcu'nda olacağı dönemlere denk gelebilir. Bu döngülerde insanlık büyük icatlara, yapay zeka ve bilinç birleşimine sahne olabilir. 7. 3005 sonrası, Mars'ta yaşam ve yıldızlar arası savaşlar. Vanga'nın binli yılları aşan kehanetleri arasında, insanlığın Mars'a yerleşeceği, orada yeni bir medeniyet kuracağı ve hatta galaksiler arası savaşların başlayacağı bilgisi vardır. Her ne kadar bugün için uzak görünse de, astrolojik olarak Neptün ve Uranüs'ün düş kuşakta dolaştığı bu zamanlar, kolektif insan bilincinin evrenle bütünleşeceği bir dönüşümü simgeliyor olabilir. Vanga'nın kehanetlerinin derin anlamı. Baba Vanga'nın söyledikleri sadece geleceği bilmekten ibaret değildir. Onun sözleri aynı zamanda bir uyarıdır, bir çağrıdır. İnsanlığın bencillik, savaş, doğaya zarar verme gibi hatalarından dönmesi için bir ruhsal farkındalık çağrısıdır. Vanga, astrolojinin de söylediği gibi, her büyük olayın bir ruhsal nedeni olduğuna inanırdı. Ona göre dünya bir döngüdür ve bu döngü, insanın ruhsal olarak arınması ve evrensel sevgiye ulaşmasıyla sona erecektir. Bu düşünceler, Balık burcunun evrensel şefkat temasına ve Kova burcunun insanlık için düşünme ideolojisine birebir uygundur. Peki Baba Vanga'nın 2025 ve sonrası kehanetleri için ayrıntılı olarak bakalım mı? 2025 ve sonrası için Baba Vanga kehanetleri, yeni çağın eşiğinde. Baba Vanga'nın geleceğe dair öngörüleri, zamanın çok ilerisinde sembollerle aktarılmış güçlü mesajlar taşır. Onun söylediği birçok şey doğrudan yıl belirtilmeden aktarılsa da, modern araştırmalar ve astrolojik döngülerle birlikte bu kehanetler belirli yıllarla eşleştirilmiştir. 2025 yılı ve sonrası, Vanga'nın insanlığın sınav yılı olarak tanımladığı sürecin hızla şekillendiği bir dönemdir. Astrolojik açıdan bakıldığında da bu süreç, Plüton'un Kova burcuna geçişiyle 2023-2043 başlayan dev bir toplumsal ve zihinsel dönüşüm sürecidir. 1. 2025, küresel sarsıntılar, yeni bir düzen arayışı. Baba Vanga, bu döneme dair insanlığın yeniden doğuş eşiğinde olacağı bir yıl ifadesini kullanmıştır. Söz konusu yorumun astrolojik karşılığı oldukça güçlüdür.
Plüton'un Kova burcundaki ilerleyişi, sistemlerin kökten değişimini, teknolojik devrimleri ve otoriteye başkaldırıyı simgeler. 2025 yılı, aynı zamanda dünya çapında hükümet krizleri, yapay zeka ile ilgili etik tartışmalar ve yeni ekonomik sistem arayışlarının öne çıkacağı bir eşiktir. Vanga'nın bu döneme ilişkin dikkat çeken ifadelerinden biri: İnsan, kendi zekasıyla baş edemeyecek hale gelecek. Bu söz, yapay zekanın hızla ilerleyerek insan davranışlarını ve kararlarını etkileyebileceği kritik bir dönemin habercisidir. 2025'ten sonra insanlık, teknolojiyi faydaya mı, yoksa felakete mi çevireceği konusunda büyük bir sınav verecektir. İkinci 2026-2028, din savaşları ve inançta ayrışma. Vanga'nın bir diğer önemli kehaneti, bu dönemde din temelli çatışmaların artacağı yönündedir. Şöyle demiştir: İnançlar karışacak. İnsan neye inandığını unutacak. Bu ifade, geleneksel din sistemlerinin sorgulanmaya başlayacağı, ruhsal inançlara yönelimin artacağı ve özellikle 2026 sonrası din merkezli bazı siyasi hareketlerin güçleneceği bir dönemi işaret eder. Astrolojik olarak, Neptün'ün Balık burcundaki son yılları ve Satürn ile yapacağı kavuşumlar, bu tür ruhsal ve inançsal krizlerin yeryüzüne yansımasını destekler. İnanç sistemlerinde bir yıkım ve yeniden yapılanma dönemi yaşanacaktır. Vanga'nın mesajı burada nettir. İnsanlık gerçek inançla sahte inanç arasındaki farkı ayırmak zorunda kalacaktır. 3. 2029, Gökyüzü olayı ve Büyük Gölge Kehaneti. Baba Vanga'nın 2029 yılına dair gökyüzünde parlayan ama umut değil korku getiren bir ışık şeklinde tanımladığı bir kehaneti vardır. Bu kehanet, bazı kaynaklara göre Apophis asteroidiyle ilişkilendirilmiştir. NASA bu göktaşının 2029'da dünyaya yakın geçeceğini doğrulamıştır. Ancak çarpma ihtimalinin düşük olduğunu belirtmiştir. Ancak Baba Vanga'nın kastettiği şey yalnızca fiziksel bir gök cismi olmayabilir. Gökyüzü olayları genellikle kadim sembolizmde ilahi uyarı, yol ayrımı veya karmik hesaplaşma anlamına gelir. Vanga'nın sözleriyle, gökyüzü kararıp aydınlığa dönecek ama gözlerimiz hakikati göremeyecek. Bu da insanlığın bilimle manevi değerleri dengeleme zorunluluğuna işaret eder. 4. 2030-2035, Teknolojik evrim ve ruhsal çöküş. Baba Vanga, 2030'lu yıllarda insan zekasının biyolojik zekayı aşacağını söylemiş, insan-makine birleşimi konusuna değinmiştir. İnsan bedeniyle metal zihin birleşecek, ruhsuz nesiller doğacak.
Bu oldukça çarpıcı ifade, transhümanizm, nöroteknoloji, yapay zeka ile sinir sistemi entegrasyonu gibi konulara işaret eder. 2032 sonrası Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle bu gelişmeler daha da hızlanacaktır. Ancak Vanga'nın uyarısı nettir. Teknolojiye sahip olmak ile onun esiri olmak arasındaki farkı bilmeyen bir toplum, kendi varlığını tehlikeye atar. Ruhsallıktan kopan bir toplum ise kaosa sürüklenir. 5. 2045 ve ötesi, organ üretimi, genetik evrim ve sınıf ayrımı. Baba Vanga, 2046 yılında laboratuvarda üretilen organların yaygınlaşacağını, insan ömrünün ciddi oranda uzayacağını belirtmiştir. Bu tıbbi başarı, aynı zamanda yeni bir ahlaki tartışmayı da gündeme getirecektir. Genetik seçilim, yapay yaşam formları, insanlık tanımının yeniden yapılması. Bu süreçte sosyal sınıflar arasında sağlık ve yaşam kalitesi uçurumu büyüyebilir. Vanga'nın kehanetlerinden biri şöyledir. İnsanlar daha uzun yaşayacak ama daha az hissedecek. Bu, teknolojik zenginlik ile duygusal yoksulluğun aynı anda yaşanabileceğini, insanlık için yeni bir varoluş krizi doğacağını gösteriyor. 6. 2050 ve sonrası, yeni liderlik ve küresel yeniden dağılım. Vanga, 2050'li yıllarda dünya sahnesine yeni bir güç merkezinin doğacağını söylemiştir. Eski güçlerin Amerika, Batı etkisi azalırken Doğu kökenli bir sistemin yükseleceği belirtilmiştir. Dünyayı artık para değil, bilgi yönetecek. Bu öngörü, kolektif bilincin yükseldiği, belki de yapay zeka ile entegre edilmiş global sistemlerin etkili olacağı bir dönemi ifade edebilir. Devletler arası sınırların esneyeceği, merkeziyetçi sistemlerin yerini dijital ittifaklara bırakacağı öngörülmektedir. 7. 2070, 2100, Yeni Dünya, Yeni İnsan. Vanga'nın en çarpıcı kehanetlerinden biri, 22. Yüzyılın başlarında insanlığın yeni bir enerji kaynağıyla yepyeni bir medeniyet kuracağıdır. Güneş başka bir şekilde parlayacak. İnsan, yeni bir gezegen doğuracak. Bu sözler, güneş enerjisiyle çalışan yapay gezegenler, Mars kolonileri ve yıldızlar arası göç olasılıklarıyla ilişkilendirilmiştir. Astrolojik olarak bu dönem, Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle 2097-2110, büyük hayallerin somut atılımlara dönüştü. İnsanın tanrısal yaratıcı gücünü sonuna kadar zorladığı bir zaman olacaktır. Vanga, bu çağı tanrılaşan insan dönemi olarak tanımlar. Ancak aynı zamanda uyarır. İnsan, Tanrı'ya yaklaşacak ama kendini unutmamalı. Ruhsuz bilgi karanlık yaratır.
Sonuç, Baba Vanga'nın kehanetlerinde saklı mesaj. 2025 ve sonrasına dair Vanga'nın kehanetleri sadece felaketlerden oluşmaz. O, bu dönemin bir arınma, uyanış ve yeniden yapılanma süreci olacağını da vurgulamıştır. Teknolojiyi doğru kullanan, inancını kaybetmeyen ve ruhsal gelişimini ihmal etmeyen bir insanlık için geleceğin parlak olduğunu ifade etmiştir. Vanga'nın dilini anlamak için yalnızca kelimelerine değil, onların ardındaki zaman üstü bilince kulak vermek gerekir. Astroloji bu noktada bir çeviri aracıdır. Ve bu çeviri gösteriyor ki 2025 sonrası yıllar, insanlığın hem en büyük potansiyelini hem de en büyük sınavını yaşayacağı yıllar olacak. Peki Baba Vanga'nın 2025 için zengin olma olasılığı yüksek burçlardan bahsedecek olursak. Baba Vanga, doğrudan burçlar hakkında spesifik kehanetlerde bulunmamış olsa da, onun gökyüzüyle konuşan bir ruh olduğu herkes tarafından kabul edilir. Kehanetleri genellikle sembollerle ve sezgilerle aktarılmıştır. 2025 yılına geldiğimizde, Baba Vanga'nın kehanetlerinin ruhuyla örtüşen büyük bir astrolojik dönüşüm yaşanıyor. Plüton Kova burcuna geçmiş durumda ve bu, toplumsal yapıları, ekonomik sistemleri ve bireysel gücü derinden sarsan bir dönemi başlatıyor. Aynı zamanda Jüpiter'in İkizler burcunda olması, zeka, iletişim, ticaret ve teknolojik alanlarda büyüme fırsatlarını da beraberinde getiriyor. Baba Vanga'nın sözleriyle, gerçeği gören önden gider, kör olan takip eder. 2025 yılı da tam olarak gerçeği görebilenler için maddi anlamda büyük fırsatlar barındırıyor. İşte bu yıl zenginlik potansiyeli en yüksek olan burçlar. Kova burcu 2025 yılının parlayan yıldızlarından biridir. Zaten Baba Vanga da bu burçtandır. Plüton'un Kova'daki etkisiyle birlikte bu burç mensupları hayatta radikal dönüşümler yaşayacak. Teknoloji, yazılım, yenilikçi fikirler, icatlar ve sosyal medya üzerinden büyük sıçramalar yaşanabilir. Kovalar, özellikle cesur davranırlarsa hiç ummadıkları alanlarda servet kazanabilirler. Baba Vanga'nın zihin geleceği çeker sözü tam da Kova burcu için yazılmış gibidir. İkizler burcu ise 2025 boyunca Jüpiter'in desteğiyle şanslı bir dönem geçirecek. Eğitim, danışmanlık, medya, satış, yazarlık, çeviri, reklamcılık ve dijital iletişim gibi alanlardan büyük paralar kazanabilir. Bu burç insanları doğru kişilerle bağlantı kurar. Fikirlerini cesurca sunarsa kısa sürede maddi başarı elde edebilir. Vanga'nın kelimeler altın kadar değerlidir sözü, İkizler Burcu'nun dil ve zihin gücünü iyi kullanmasıyla doğrudan ilgilidir. Oğlak Burcu 2025 yılında disiplinli çalışmasının meyvesini toplayabilir.
Uzun süredir emek veren, yatırım yapan veya iş kuran oğlaklar için bu yıl büyük bir maddi sıçrama yılı olabilir. Finans, emlak, mühendislik, devlet projeleri gibi ciddi alanlarda istikrar yakalayabilirler. Baba Vanga'nın demiri altına çeviren sabırdır sözü, oğlakların ruh halini tarif eder. Terazi burcu için 2025 hem sosyal ilişkiler hem de maddi fırsatlar açısından bereketli olabilir. Moda, sanat, tasarım, hukuk, güzellik sektörü veya ortaklı projelerde çalışan teraziler bu yıl doğru kişileri bulup güçlü işbirlikleri kurabilir. Plüton'un kovadaki seyri, terazi gibi hava burçlarına büyük fırsatlar sunar. İki el birleşince ekmek olur diyen Vanga, terazinin ortaklıklardan kazanç sağlayacağını öngörmüş gibidir. Yengeç burcu ise ev, aile ve duygusal bağlılık temasını doğru kullandığında zenginleşebilir. Gayrimenkul yatırımları, ev dekorasyonu, mutfak işleri, aileyle yapılan işler gibi konularda fırsatlar elde edebilirler. Aynı zamanda içgüdüsel sezgileri sayesinde doğru yatırım kararları alabilirler. Vanga'nın ev hem korunaktır hem kaynaktır sözleri, Yengeç burcunun bu yılki kaderini özetler. Aslan burcu 2025 yılında yaratıcılığı, sahne ışığı ve liderliği sayesinde ön plana çıkabilir. Özellikle medya, sanat, yönetim, eğlence ve organizasyon işlerinde çalışan aslanlar bu yıl tanınırlıklarını maddi kazanca çevirebilirler. Işık saçar, ışığı gören büyür sözü, Aslan burcunun bu yıl parlayan yönüne işaret eder. Diğer burçlar açısından bakıldığında, Koç burcu cesur kararlar alırsa ve plansız hareket etmezse kazanç sağlayabilir. Boğa burcu ise daha çok 2026'dan itibaren büyük maddi kazanımlar için uygun olacak. Başak burcu hizmet ve üretimden kazanç sağlayabilir ama yorgunluk ve dağınıklıktan kaçınmalı. Akrep burcu yatırım, kredi, miras gibi alanlarda maddi değişim yaşayabilir. Yay burcu yabancı bağlantılar ve seyahatlerle gelir elde edebilir ama istikrarı korumalı. Balık burcu ise yaratıcı fikirlerini gerçeğe dönüştürürse kazanç sağlayabilir ancak hayal ile gerçek arasındaki sınırı kaçırmamalı. Sonuç olarak 2025 yılı, Baba Vanga'nın da ruhani sezgileriyle öngördüğü gibi, insanların içgörüsünü ve stratejik zekasını kullanarak kendi kaderini yazabileceği bir yıldır. Zenginlik artık sadece fiziksel güçle değil, zihin gücü, sezgi, yenilikçilik ve ortak akılla kazanılıyor. Vanga'nın dediği gibi, zenginlik altınla değil, akılla gelir. Akılla kazanılan hiç kaybolmaz.